Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte iki bin yirmi ikinin son videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz üzere otuz adet Redskull garantili deste açacağız arkadaşlar. Belki Türkiye'de ilk olacak bu deste açılımı. Bilmiyorum başka yayıncı Redskull garantili deste açılımı çektim bilmiyorum ama inşallah ilk ben olacağım arkadaşlar deyip de ilk destemizi açalım. İlk destemizden bakalım neye çıkacak. M dört A bir Redskull desen. Kötü başladık ama inşallah güzel çıkar arkadaşlar. Bir tane daha geldi. M doksan üç'e geldi arkadaşlar. Bu güzel. Sondakini açalım bir de. Magnum'a da grafiti desen geldi. Gene M doksan üç'e geldi. Herhalde bu buga girecek bu deste. Anlaşıldı. Bu deste ilkten buga girecek. İnşallah Auga M P T'yi verir ya. Ya da F N F L Pro'yu verir bu desteden. Ümidi F N F L Pro'ya yani. A K kırk yediye geldi Redskull desen. Güzel. Sınırsız silah. Bir tane daha açalım. Oy bak. Ustura'ya geldi. Ustura benim okeyim yani. Bir tane daha açalım arkadaşlar. M altı elverici. Bu kötü geldi ya. Tüh. Bunların oynanış videosu gelecek arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi ikinin ilk vid-, iki bin yirmi üçün ilk videosu olarak gelecek hatta. Oynanış videosu. Gene M doksan üç'e geldi. Abi bu desteden niye paso M doksan üç'e geliyor? Bir Auga ver, F N F L Pro'ya ver. A P'ye de verme. A P'de var zaten Redskull desen. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sunucu on dokuza gidelim. Sunucu on dokuzda da açalım. Haydi bakalım. Gene M dört A bir'e verdi. Arkadaşlar bilmiyorum bu deste bozuk mu? Bana mı öyle geliyor? En şanssız açılımım oldu. Gene Ustura'ya verdi bak. Olan silahlardan gidiyoruz arkadaşlar. Olmadı olan silahlardan oynanış çekeceğiz. Haydi bir F N F L Pro'ya gel. Auga gel. Gene M dört A bir'e geldi ya. Dediğim gibi bu destenin ayarını bozmuş Zula, ne yapmış? Glock on sekiz Redskull desem. Bak bu güzel. Glock on sekiz sınırsızdı. Bir de kullandığım tabancaydı. M altı elvericiye verdi ya. Abi M altıya verme. F N F L Pro'ya ver. Auga ver. M P T'ye ver. Ya da M dört Super doksan ver. İki efsane geldi. Gene M doksan üç'e verdi. Kaç tane oldu M doksan üç'e ya? Bir bakalım arkadaşlar M doksan üç'e. Top tabanca. M doksan üç'te dört x oldu. Ama desen de gayet güzel duruyormuş ya. Dediğim gibi inşallah F N F L Pro'ya çıkartırım bu desenden. Ya da Auga bir desen çıkartırım. Nişancıları da çıkartsam olur. Haydi bakalım. Oy! Karambite çıkarttık Redskull desen. Gayet güzel. Haydi. Huntsman'ı da çıkarttık. Gayet güzel bıçakları dizdik arkadaşlar.
A P gelme ya. A P'de var zaten desen. Hay arkadaş. Haydi bir F N F L Pro'ya gel. Mehmetçik Pro'ya geldi bak. Tam tersi geldi. Mehmetçik Pro'ya geldi arkadaşlar. Oy. Kelebeğe de Red Skull desen geldi. Bıçakları dizdik. E taarruz tüfeklerine geldi sıra. Aha. Vallahi M P T yetmiş altıya geldi. Bunun oynanış videosu gelir arkadaşlar. Oak'la F N F L Pro'ya da gelirse tadından yenmez. Ben bunu A K S'den çıkartmak için deli gibi para bastım A K S ama bir türlü de A K S'den bu desen çıkmadı arkadaşlar. Üf. Şu desenin güzelliğine baksanıza ya. Gayet güzel. Haydi inşallah Avuk'ta, Avga ya da F N F L Pro'ya çıkar. Bu son on desteden çıkar. M P T yetmiş altıya gene çıktı ya. Aga be. Bu destenin ayarını bozmuşlar, anlaşıldı. Haydi bakalım. M dört yüz altmış sekiz Red Skull desen. Oo bak M dörde de sevindim. M dört de sınırsızdı bende. Bakalım bir. Gayet güzel. Samimi söylüyorum, gayet güzel. İnşallah dediğim gibi Auga ve F N F L Pro'ya da çıkmasını istiyorum. Sniper çok oynayan birisi değilim. Ben F N F L Pro'ya çıkmasını çok istiyorum. Samimi konuşuyorum. F N F L Pro'ya çıkmasını çok istiyorum. Mehmetçi'ye geldi. Haydi aç açılışlara devam edelim. Bora on ikiye geldi. Bir tane sniper'a desenimiz çıktı Allah'tan. Bora on ikide bakalım nasıl duruyor. Keşke L yüz on beşe ya da Kar doksan sekize çıksaymış o desen. L nerede? Bora on iki. Fena. Bakalım fena dur durmayacak ama. Ya fena değil. Bora on iki de fena değil. Altın Kuantum'da bu arada yakıştı arkadaşlar ya. Şimdi sunucu yirmi üçe gidelim. Sunucu yirmi üçte de açalım. Zaten az kalmıştı. beş tane destemiz kalmış. Gölgeye Red Skull desem. Bıçakları resmen dizdik arkadaşlar. Sami konuşuyorum. Bıçakları dizdik. Hadi F N F L Pro'ya gelsin ya. F N F L Pro'yu istiyorum. Haydi A P gelme ya. A P'de kaç x oldu ya? Hiç değilse M P T yetmiş altıya çıkarttık. O bile bir şey yani. Kar sayarım onu da. Bıçakları zaten full dizdik. Bu sefer totem olsun diye farklı bir deste açacağım arkadaşlar. Bu da totem olsun yani. Mehmetçik. Demek Mehmetçiğe gelecek bu desteden. Eğer Mehmetçik çıktıysa gene Mehmetçiğe gelecek bak. Görürsünüz. Ne dedim bak, Mehmetçiğe geldi. Ciddi söylüyorum bak, biliyorum Mehmetçiğe geldi. Vallahi Mehmetçiğe geldi. Mehmetçik de vardı ya. Haydi bir F N F L Pro'ya gel ya. Haydi M doksan üç R'ye geldi ya.
İki efsane. Karambit'e geldi. F N F Pro'ya çukur desen geldi. Desen geleceğini. Bakalım son desteden neye gelecek? A K kırk yediye Red Skull desen geldi. Aga be. Samimi söylüyorum. İstediğim silahları gelmedi. M P T'ye gelmesi güzel oldu. Bıçakları dizdik ama istediğim taarruz tüfeklerine gelmedi yani. Nerede efsane desen? Zaten bıçakları dizdik yani. Gölge, karambit, ustura, kelebeği dizdik. A P'de dört x olmuş. M dört A bir'de üç x olmuş. Bayağı bir çıkartmışız yani. M altıya zaten paso çalıştığımız silahlar bu oldu arkadaşlar. Ya samimi söylüyorum, paso çalıştığımız silahlar da bu oldu yani. Ama dediğim gibi M P T yetmiş altıya sevindim yani. M P T yetmiş altıya zaten bu deseni istiyordum. Oynanış videosunu da çekmek istiyordum. İlerleyen günlerde oynanış videosu gelecek. Bunu iki bin yirmi üçün ilk oynanış videosu olarak çekip yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.